Dyatlov Geçidi. Sessizliğin hikayesi. Ural Dağları'nda haritalarda adı bile zor bulunan bir geçit vardır. Bugün ona Dyatlov Geçidi deniyor. Ama o gece sadece kar vardı, rüzgar vardı ve geri dönmeyen dokuz insan. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz. Kış olması gerektiğinden daha sert. dokuz deneyimli dağcı Sovyetler Birliği'nin en zorlu rotalarından birine doğru yola çıkar. Gençler, eğitimliler, soğuğa alışık. Bu bir keşif değil, bir meydan okumadır. Ve yolculuk ilk günlerde normal ilerler. Ta ki o geceye kadar. Şubat'ın başında gruptan haber alınamaz. Günler geçer, sessizlik uzar ve arama ekipleri geçidi bulur. İlk gördükleri şey bir çadırdır. Ama çadır içeriden değil, dışarıdan yırtılmıştır. Ayakkabılar içeride, montlar içeride, eşyalar içeride, insanlar ise yoktur. Karın üzerinde ayak izleri vardır. Panik koşusu değil, kaçış değil. Sanki bir şeyden yavaşça uzaklaşmışlar gibi. İlk cesetler orman kenarında bulunur. Üzerlerinde neredeyse hiçbir şey yoktur. Soğuk kemiklere işlemiştir. Ama bazı bedenlerde soğukla açıklanamayacak şeyler vardır. Kırık kaburgalar, ezilmiş göğüs kafesleri. Ama dışarıda neredeyse hiç yara yoktur. Birinin dili yoktur, bir diğerinin gözleri. Ve raporlara şu cümle yazılır. Ölüm sebebi bilinmeyen bir doğal güç. Ne çığ vardır, ne saldırı izi, ne de mantıklı bir açıklama. Peki ne oldu? Bazıları çığ der. Ama izler çığa benzemez. Bazıları askeri deney der. Ama resmi kayıtlar sessizdir. Bazıları infrason der. Rüzgarın yarattığı, insanı paniğe sürükleyen duyulamayan sesler. Bazıları da şunu fısıldar. O da onları istemedi. Bugün bile Dyatlov geçidinde telefonlar çekmez. Pusulalar şaşar. Ve yerel halk ya o bölgeye başka bir isim verir, Ölülerin Dağı. Belki de cevap çok basittir. Belki de çok karmaşık. Ama kesin olan tek bir şey var. O gece dokuz insan çadırlarını arkalarında bırakıp karanlığa doğru yürüdü ve bir daha asla geri dönmedi. Bazı hikayeler çözülmez. Çünkü belki de çözülmeleri gerekmiyordur.